Selamünaleyküm. İlahi ya Rabbi, selamın selamet yolunda selametle yürüyebilmek için senden acil yardım ve şefaatini bekliyoruz. Senin şefaatinin ulaştığı yerde hiçbir engel olmaz. İnşallah kendimize dair engellerimizi de bir şekilde telafi eder, def eder. Senin rızanla, senin istediğin şekilde zikredebilme şansına sahip oluruz kardeşlerim. Evet, hoş geldiniz, safa geldiniz. Beraber Rabbimizi zikredip beraber ecirleneceğiz diye hep Rabbimizden niyaz ediyoruz. Temennilerimiz var. Çünkü biz hep beraber el ele, gönül gönüle yürümek merhametiyle mücehhez olsun içimiz olmalıdır zaten de. Bugün sizlerle Nisa Suresi 109. Ayet-i kerimeyi paylaşacağım kardeşlerim. İşte siz öyle kimselersiniz ki dünya hayatı uğrunda onlardan yana mücadeleye atılmışsınızdır. Ya kıyamet günü onlar hesabına Allah'la kim savaşacak? Yahut onlara kim vekil olacak? Bu meale baktığımız zaman çok önemli bir haber içerisinde olduğumuzu düşünmek zorundayız. Diyelim ki aslında bu ayetler birbirine bağlantılı. Herhangi bir çirkin zulüm işlemediniz, işlemedik. Ama herhangi bir zulüm işlemediniz, işlemedik ama hainlerden taraf olup onlara destek verdiniz veya destek verdik. Bu da çok çirkin bir iştir kardeşlerim. Bir yerde şeytana satılmışlıktır ki böylece ihanet edenlerden hayra değer bir iş beklemek kadar abes bir şey olamaz. Dolayısıyla çok önemli bir haber dedik ya, işte bu haberi çok ciddiye almak zorundayız kardeşlerim. Zaten 2-3 gündür de bu minval üzere ayetlerimizi paylaşıyoruz ve tekraren sakın hainlerin savunucusu olma, ihanet edenlerden yana mücadeleye girişme diye gene biz Nisa Suresi 105 ve 107. ayet-i kerimeyi işlemiştik. İlahi emirleriyle, yani biz bu ilahi emirlerle uyarılmışken zulme maşalık etmek, onun yardakçısı olmak açıkçası fısktır.
Fasıklıktır. Allah zulme seyirci kalmayı kınarken, Allah zulme seyirci kalmayı kınarken değil taraf tutmak, değil taraf olmak, susmak bile zulümken ve Resulümüz haksızlık karşısında susan dilsiz şeytandır gibi uyarılarda bulunmuşken nasıl olur da bunu yaparsınız, nasıl olur da böyle bir zulme teşebbüs ederiz? Öyleyse şöyle düşünelim, yayılan fitnede, işlenen cinayette namazsızın, zekatsızın, cihatsızın payı vardır. Payı vardır. Dolayısıyla kardeşlerim, bir çıkar uğruna veya herhangi bir zarara uğramama adına zalimlerin yanında yer almak, onlara arka çıkmak nifak alametidir. Nifak alametidir. Takiye, ikrah veya müminlerin ciddi bir maslahatını gözetme zarureti olmaksızın zalimler topluluğuyla beraber oturma da der Cenab-ı Hak 6. surenin 68. ayeti kerimesinde. Bunları böyle düşünmek ve öğrenmek zorundayız kardeşlerim. Bütün bu emirlere rağmen bu nasıl yapılır? Böyle bir cürme, böyle bir zulme nasıl teşebbüs edilebilir? Güç yettiği oranda zalimlere hadlerini bildirmemiz gerekiyor. Güç yettiği oranda diyoruz. Burada Ashab-ı Kehf'i düşünelim. Rahmetle analım. Ve diyor ki Allah kötülükten men edenleri kurtarır. Burada tabii ki ayet numaralarımız var kardeşlerim. Ayetler o kadar çok ki hangisini paylaşalım? Evet, hangisini paylaşalım dedik. Dolayısıyla bizler de diyoruz ki bu ayetleri, Ashab-ı Kehf olayını ve neden mağaraya kaçtıklarını, kimden kaçtıklarını ve kaçmalarının amacı ne? Bunları öğrenmek zorundayız. Öğrenmediğimiz zaman kendimizce korkular, beklentiler ve maslahatlar adına birçok zalimin yanında yer alma dediği halde, arkasında olma, savunucusu olma dediği halde bir bakarız ki zaaflarımız, tutkularımız, yanlış işleyen vicdanımızla onların yanında yer almış, onları kayırmaya teşebbüs etmiş olabiliriz. Bu ise karşıdaki insana en büyük zulümdür kardeşlerim.
Sonra diyelim ki yani bu zaaflarımızdan dolayı onları savunduk. Ya kıyamet günü, ya kıyamet günü onları kim savunacak? Onları kim savunacak? Ve onları uyarmadığımız için bizi suçladıklarında ne yapacağız? Ne yapacaksınız? Onları uyarmadığımız için o gün bir de bizi suçladıklarında ne yapacağız? Ne yapacaksınız? Dünyada basit arzu ve menfaatler uğruna hainleri savunanların ahirette hesapları ağır olacaktır. Zalimlerin yanında yer almak Allah'a isyandır. Bozuk kafalı insanlar bozuk düzenlerin temel taşları olma vazifesini üstlenmiş kimselerdir. Evet, ne kadar acı, ne kadar önemli uyarılar dedik ya, bu ayet-i kerimeler çok önemli haberleri içermektedir. Evet, ateşi hak edeni kim kurtarabilir ki o gün? Öyleyse buraya kadar çıkaracağımız sonuçlara bakalım. Başkasına zarar verecek günahları işlemenin ve kötülüklerde bulunmanın kendimize o kadar büyük zararları var ki biz yarar kazanacağız zannederiz ama kendi ölçülerine göre zararlı gördüğü bir durumu bertaraf etmek gerekiyor. Ve uğrunda günah ve kötülük işleyenlerin yanında yer almanın insanı fıska, nifaka düşüren çok tehlikeli bir durum olduğunu söylüyor ayet-i kerimemiz. Biz bunları anlamak zorundayız. Vicdanı kirleten çirkin eylemler olduğu içindir. İnanmışlardansanız, inanmışlardan isek eğer onlarla değil, sıddıklarla, salihlerle beraber olmanız gerekiyor. İnanana düşen vazife, yani ilmi haysiyetle dinini idrak etmiş insanlara düşen nedir? Salihlerle, fakihlerle beraber olmaya çalışmalıyız. Bize bu düşüyor kardeşlerim.
Gerçeği öğrenmeye çalışmamız gerekiyor. Sonra da onu her şeyden üstün tutmamız gerekiyor. İşte biz bu ilkenin yasal önemini hakkıyla idrak etmek zorundayız ve her ne pahasına olursa olsun gerçeğe sadık kalmalıyız kardeşlerim. Ne güzel sizlerle beraber vahyi anlamanın yoluna girmek. Biz inşallah gönlümüzü, aklımızı ve tüm benliklerimizi, algılama melekelerimizi devreye sokarak vahyi anlayıp Rabbimizi razı edebilmenin duyarlılığı içerisinde olmalıyız. Duyarlılık, samimiyet ve gayret beraber işlemeli. Evet, hakkıyla idrak etmeli ve her ne pahasına olursa olsun gerçeğe sadık kalmalıyız. Kor da olsa, yani kor ateştir, gerçekleri avuçlamalıyız. Nerede biz imanı, vahyi ne kadar anladık, ne kadar idrak ettik ki hakikaten gerçekleri kor da olsa yakalamalıyız. Bunu anlayan insan yoksa ateşi eline al, kendine zulmet manası değildir. Bu bir deyimdir. Çünkü gerçekleri görmezlikten gelmenin ilk zararı bize isabet edecektir kardeşlerim. Şuurlu bir mümin kendine veya başkalarına zarar verici şeylere ne adına olursa olsun asla ve asla tevessül etmez ve edemez, etmemeliyiz kardeşlerim. Çünkü dünyada her şey geçici. Ne zulümler gördük, ne büyük belalara maruz kaldık, ne kadar ahvah ettik. Belki çoğu kez keşke yerin altında olsaydık diyeceğimiz günleri belki de birçok insanlar yaşadı. Biz yaşamadık ama onlara da Allah'tan sabrı cemil diliyoruz. Bir çıkış yolu göstermesi için Rabbimizden şefaat diliyoruz. Ama kafirin merhameti ama amanı yok ki Allah'tan gelene karşı koyulmaz ama zalime karşı gelebilme imkanlarına sahibiz. Zalimin zulmüne seyirci kalmamalıyız. Zalimin zulmünü engellemek için kor da olsa elimizdeki bütün imkanları kullanarak onların zulmünü def etmeye çalışmalıyız. Evet, Allah'tan gelen ve kulun gafletinden kaynaklanan herhangi bir zulme maruz kalmışsak, biz müminsek hemen zikir uyanıklığı içerisinde nerede hata yaptım, nasıl güzel işleri yapabilmek ve imkanlarımı kullanarak zalimin zulmünü def etmek, cahili zalimin zulmüne maruz kalmaktan kurtarmaya çalışmak ve geçen dün de söylediğim gibi en büyük fakirlik cahilliktir. En büyük zulüm cehalet içerisinde kalmaktır. Çünkü cahillik insanın hem kendine hem de ailesine, çevresine vesaire her yere zarar verebilecek boyuta götürme tehlikesi vardır. Onun için cehaletten kötü fakirlik, akıldan faydalı zenginlik, tefekkür gibi ibadet yoktur. Bizler de düşünüyoruz, öğreniyoruz. Cehaletten şiddetle sakınmak için biz özellikle vahye sarılıp idrak edip yaşamak, dosdoğru yaşamak için gayret göstereceğiz. Ama maalesef üzülerek kaydedelim ki insanlar peşin olanı ve nasıl diyeyim, kendi isteği doğrultusunda olanı daha çok tercih etmekte. Üzülmüyorum, onu tercih etmek vebal günah değildir. Dünyalıkları elde etmek ve kariyer sahibi olmak, itibar sahibi olmak ve ekonomik güce ermek ve gelecek garantisi emekliliği beklemek için bizler 20 sene, 25 seneye varan tahsil hayatına giriyoruz. Ama bu tahsil hayatı bize yaratan Rabbinin adıyla okuma prensibiyle değil, sadece meslek sahibi olmak, itibar sahibi olmak, ekonomik gücü elimizde elde etmek, dünyevi geleceği garantilemek için gösterdiğimiz performans, ödediğimiz bedelin haddi hesabı yok. Zamanla yarışacak kadar bunları elde etmek için didiniyoruz. Peki bir tek kitabımız olan Kur'an-ı Kerim, biz Müslümanlar olarak onlar gibi 20-25 senede uykularımızı kaçırmak, strese girmek ve Allah'ın surelerini de alet ederek sınavı kazanmak için okuyanlara yarın hesap sorulacak. Çünkü bizler Kur'an-ı Kerim'i anlayıp yaşamak için okumak zorundayız. Sıkıntılarımıza, dertlerimize çareyi duamızla elde edebiliriz. Allah'ın ayetlerini, surelerini parselleyerek istediklerimizi ulaşmak için okuduğumuzda biz Kur'an'a da ihanet etmiş oluruz. Çünkü Cenab-ı Hak der ki Kur'an sizin için şereftir. İleride ondan sorguya çekileceksiniz. Yani hangi saikle okuduk, neden okuduk, hep geçici emeller uğruna mı bu işi yaptık, yoksa biz dediğimiz gibi her işimiz, her sıkıntımız, her beklentimiz için gönülden Rabbe dua ederiz ve ediyoruz da zaten.
Ama Kur'an'ı böyle bir saikle okumak vebaldir kardeşlerim, okuduğum ayetler çerçevesinde. Evet, ne diyorduk? Dünyada her şey geçici, ahirette ise daimdir. Bunu inananlar kabul ediyoruz. Ateistler, deistler, teistler bu gerçeği idrak edemez. Çünkü ateist zaten Allah'ı inkar ediyor, elinde hiçbir şey yok. Teistler, deistler ise, yani bunların bu ikisinin adı da müşriktir. Müşrikler ise Allah var, işimize karışmaz. Biz aklımızla, irademizle kendi hayatımızı dizayn ederiz diyorlar. Ve bunlar da bir nevi işte Allah var ama kendi ilahı kendileri oluyor maalesef. Allah'a itaat insanı onurlu ve erdemli kılarken, madem dünya geçici, ama ben öyle demiyorum kardeşlerim, dünya bizim için çok önemli. Dünya ahiretin tarlasıdır. Dünyamıza sahip olur. İlahi ilkeler doğrultusunda yaşarsak zalimlerin zulmüne de engel olma gücüne sahip oluruz ve en azından zulmün ne olduğunu bilerek cehaletin zulmünden kurtulmak için gereken mücadeleyi verir. Okuruz, okuruz, anlarız, dinleriz, düşünürüz ve doğruyu zaten ilhak eder bize Allah. Ya Rabbi, doğruyu aklımıza, dilimize, gönlümüze ilhak ve ilham eylediğin için vahiyle sana sonsuz hamdü senalar olsun. Evet, bu duyarlılıkla yaşayanlar dünyada onurlu, erdemli yaşayacaklardır. Ama Allah'a itaatten uzaklaşmak ise dünyada zillet, ukbada ise utanç getirecektir. Dünyadaki zilletimizin halini de söylemeye gerek var mı diyoruz. Hepinizi Allah'a emanet ediyoruz. Kalın sağlıcakla değerli kardeşlerim.